Evet. Başak mamasını yedi ve döndü arkasını. Ben de biraz yüzünü çekeyim diyorum ama kaçıyor. Gel. Gel bakayım. Gel. Gel buraya. Gel. Gel. Ne yapıyorsun? Gel. Gel seveyim ben seni. Gel. Başak gel yavrum. Gel. Yok, kaçıyor. Gel. Gel bakayım. Gel. Gel seveceğim. Gel. Gel. Gel seveyim. Gelsene. Gel. Elimi koklayacak illaki. Hı. Oh. Bunlar portakal kafalar. Karınları doydu. Bu yemedi. Başak yaman. Yaban yemedi. Gel. Sarı. Gel. Sarı. Bu benimle zoru. Seveymişim onu. Niye yemedin sen? Ha? Bunlar şimdi ikisi, iki arkadaşlar birbirlerini temizlerler. <laughs> Hı? Hadi bakalım. Ne oldu? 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 <laughs> Hadi yala, yala kafasını onu. <laughs> Oh, temizliyor arkadaşını. Arkadaşını temizliyor bu. Kendini de temizliyor. Arkadaşını da aferin sana kızım. <laughs> Ha, ikisi kaldılar bunlar. Bahçemizin portakal kafaları. Evet arkadaşlar. Portakal kafalarla sizlere iyi akşamlar.